Açamıyorum anneciğim. Sen açabiliyor musun? Babana sor istersen, belki o açabilir. Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün günlerden pazar. Dudağımın etrafında nemlendirici krem var. Parlıyor birazcık. Çünkü dün pazara gidince soğuktan kurudu. Dün gece yatmadan önce de krem sürdüm. Kalkınca da krem sürdüm. Biz uyandık. Kıvanç kahvaltısını yaptı. Oyunlarını oynadı falan derken şimdi öğle uykusuna yattı. Ben kahvaltı yapmak istemedim. Onur da geç uyandı. Daha yeni uyandı o da yani. Şimdi bir şeyler hazırlayacağım ona. Hemen böyle bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Benim hala kahvaltı yapasım yok. Ama bir şeyler yemek de lazım. Ve pazar günü başlayacak. Kasvetli bir havayla bugünümüzü geçireceğiz. Beni merak edenler için sık sık yorumlar yazıyorsunuz. Çok teşekkür ederim ama kendimi çok çok daha iyi hissediyorum. Ben hiç yeşil çay tüketmediğim için bir hafta kadar böyle günde 2 bardak tükettim ve sanırım o beni bu duruma getirdi. Ama 3-4 gündür yeşil çay tüketmiyorum. İyice böyle kendimi toparlayana kadar da tüketmeyeceğim. Sonra 2 günde bir bardak kadar tüketmeye devam ederek düzene sokacağım. Bunun haricinde de öyle şimdi bir mutfağa geçeceğim. Sabah kahvaltı hazırla falan, mutfak biraz dağılmıştı. Hemen onları toparlayacağım minik. Sonrasında da Onur'a ve kendime birer kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Yani saat 1 ama pazar gününün adetindendir geç saatte kahvaltı yapmak. Kahvaltım böyle. Ben ekmek ya da vasa yemeyeceğim. Bir tane dereotlu poğaça yiyeceğim yine. Dün çok fazla simit alınmıştı misafir var diye. O yüzden onları tost makinesinde yumuşattım. Yumuşacık oldular. Böyle.
Onur. Onur da Kıvanç'ın uyumasını fırsat bilerek bütün malını mülkünü salona getirdi. <laughs> İşini orada yapıyor. Şimdi biz başlamadan peki ben ne yaptım bu saate kadar kısmına gelecek olursak, misafirimiz vardı biliyorsunuz. Şu anda makinede çarşaflar ve nevresimler yıkanıyor. Ve günlük rutin şeyleri yapacağız. Sileceğiz, süpüreceğiz falan. Bugün akşam edeceğiz. Bugün günlerden pazar olduğu için bugün yemek yapmayacağız tabii ki de, dışarıdan yiyeceğiz. Ve Kıvanç'la takılacağız. Birazcık psikolojisi bozuk babaannesi gittiği için. Her yere bakıp babaannesini görüyor bugün. Böyle günlük rutin son aralog günlerinin sondan bu 5 miydi? 5. vlogundayız. Hadi ben kahvaltımı yapayım. Saat 2'ye geliyor. Şimdi Kıvanç uyandığında tarhana çorbası içecek. Sonrası içinde çilek çıkarttım. Cennet hurması çıkarttım. Cennet hurmasını böyle kakao ile blenderdan geçirip puding gibi yapacağım. Ve o şekilde tüketecek. Ama o uyanana kadar kahvemizi içelim.
Dünden beri çamaşırlar yıkanıyor, katlanıyor. Şimdi makinede yine çamaşırlar var. Nevresimler kuruyor, bir yandan yıkanıyor. Burayı sildim, hallettim. Hemen tozunu da aldım ama Kıvanç uyandı. Zaten akşama yapacağım ütülerimi. En kötü nevresimleri ütüleyip koyuyorum. Ruh halime göre çamaşırları da ütüleyebilirim. Ütüleyebildiğim kadarıyla. Evet, gönül iç çamaşırına kadar ütülemek istiyor ama hayat buna el vermeyebiliyor. Şimdi Kıvanç uyandı. Çorbasını koydum, ısınıyor. Ben oğlumu yedirip onunla oyunlar oynayayım. Akşama artık burada buluşuruz. Kolonyayı saçına mı sürdün? Çok yakışıklı olmuşsun.
Ay.
Oğlumla biz şimdi oyun oynayacağız.
Senin şimdi yapıyorum yuvanı.
Televizyon sesini kısalım ya. Eyvah.
Şimdi yuvanı yapıyorum, tamam mı?
Eyvah, ne yapacak ya baban? Ne getiriyor? <laughs> Sürpriz mi? Kalk bakalım ne getiriyor, kalk. Bakayım saçına. <laughs> Of, saçın çok güzel <laughs> olmuş. <laughs> Saçları çok uzadı ama kestirmek istemiyorum. Zaten geçen sefer de Onur saçlarını kestirmeye giderken Kıvancı da yanında götürdü ve benim haberim olmadan kestirmişti. Kestirmek istemiyorum. <laughs> Ay ya Onur. Kuaförcülük oynuyoruz şimdi.
Evet.
Baba saçlarını yapacakmış.
Kollarını kıvır. Heh, öbürünü de.
Yapsın mı saçını? Tamam, yapsın babası saçlarını.
Öbürünü de kıvır. Sen şimdi kafana süreceksin, tamam mı bunu? Heh, getir. Köpük bu.
Yeter, tamam.
Sür kafana.
Sür kafaya, saçına sür sür.
Heh.
Dur dur. Dur dur.
Tamam böyle. Gel bak göster. <laughs> Çocuk hayatında hiç. Köpük babacığım, köpük. Heh, al tara.
Otur da baban yapsın, güzel yapacak.
Gel buraya otur. Heh.
Ne güzel oluyor. Bakın. Kıvancın saçını yapıyor babası. Onur, o çocuğu yıkayacaksın. Bunu yapman demek çocuğu çok sürme ya.
Heh.
Dur, tarıyor şimdi baba.
Şimdi tarıyorum.
Baban saç konusunda uzmandır. Kendi saçlarından gördüğümüz gibi.
Tabii. Benim yok ya. Çok severim böyle saçları oynamayı.
Ne kadar anneciğim çok yakışıklı oldun.
Hadi.
Evet babası, onunla tara.
Hı.
Çok güzel yaptın saçlarımı. Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun?
Sen de kar yağdıralım mı kar?
Hayır Onurcuğum. Yağdırmayın.
Gel kar yağdıralım. Annem yapmayın diyorsa kesin.
Onurcuğum. Onur nerede yağdıracaksın?
Ama artık 4 gün kaldı. Neyi bekliyorsun ki? Heh.
Onur sen temizleyeceksin yerlere gelirse.
Vallahi sen koydun ha.
Sen bilirsin.
Bak.
Onur duvara bak Onur. Onur evi temizliyor gördüğünüz gibi. Pislik. Onur sen kendin oynuyorsun biliyor musun? Çocuk ilgilenmiyor bile. Kıvanç buraya ne döktün? Bu cama ne döktün şurasına? Ben bıktım artık biliyor musun? Ne o anneciğim? Pislenmiş. Neden silmiyorsun? Git ıslak mendili al ve orayı sil lütfen. Böyle de anne sözü dinleyen bir çocuk. Bu eğitim vermek çok önemli. Tam şunları da götür de. Neden kaçtın? He?
Açma.
<laughs> Babadan mı kaçtın? Yani Kıvanç'ı asla ne yaparsak yapalım yaranamadığımız bir zaman diliminden geçiyoruz. Onur farkında mısın? Ne yaparsak yapalım yaranamıyoruz Kıvanç'a.
Lavuk ya.
Evet, içeri gittiler. Benim salonu da silmem lazım ama bunu Kıvanç uyuduktan sonra yapacağım. Çünkü biliyorsunuz ki bir yeri silip süpürmeye çalıştığımda hemen karışıyor. Kendi silmek istiyor falan ve bana yaptırmıyor. Saat 6'ya geliyor. Birazdan yemek siparişi veririz. Onun haricinde de makinaları bekliyorum. Ona böyle yavaş yavaş başlayabilirim. Çünkü var, bayağı çamaşır var. Onun için illa Kıvanç'ın uyuyacak olmasını beklemek istemiyorum açıkçası. İşte iş güç toparla falan derken salonu öyle gördünüz zaten. En son yıkanma, kapanış ve pazartesine hazır bir şekilde günü kapatacağım. Şimdi Kıvanç'a çok güzel bir ara öğün yapıyoruz. Bir tane cennet hurması, bir tane küçük bir muz, iki tane ceviz ve böyle bir çay kaşığı kadar da kakao koyacağım ve blenderdan geçireceğim.
Benim oğlum seviyor değil mi bunları? Sanırım kakaomuz bitmiş. Buraya gel, gel şuraya, şuraya. Şimdi göz kırp. Bakalım beğenecek misin? Hazır. Bak al bakalım. Güzel mi? Beğendin mi? Ben de seni beğendim. Onur çocuğumuz saçlarını jöleleyip bıraktığı için şimdi Kıvancı yıkayacağım. Neden bozdun burada kıyafetlerini, ben güzelce koymuştum. Çorabın yere düşmüş. Onları koy yatağın üstüne. Banyodan çıkınca giyeceğiz onları. Nasıl yıkanacaksın? Saçını nasıl yıkayacaksın? Evet, çok heyecanlıyız. Biz gidiyoruz. Bay bay. Sanırım yemek sipariş etmeyeceğim ya. Ben sabah gerçekten hakkıyla yemek yedim. Simit yedim. Fazla fazla yedim hem de. Anneciğim bir şey anlatabilir miyim? Açamıyorum ki onu. Yani hani normal bir kahvaltı yapmadım. O yüzden çok aç değilim. Onur'a ve Kıvanç'a da evdeki yemeklerden. Sonuçta ben dışarıdan yemiyorsam onların da yemesine gerek yok. Ben hamburger yemiyorken onlar çok hamburger yediler. Yani dışarıdan sipariş vermekten vazgeçtim diyebilirim arkadaşlarım. Kıvanç da az önce ona cennet hurmasıyla muzla cevizli bir ara öğün hazırladım ya. Tok yani şu anda. Ne yemek istiyorsun dediğimde salatalık diyor. Açamıyorum anneciğim. Sen açabiliyor musun? Babana sor istersen, belki o açabilir. Bir sor bakalım baba açabilecek mi?
Evet sevgili arkadaşlarım. Ben içeride ütüyle falan uğraşırken robot süpürgede salonu süpürdü. Aslında planım şu an buraya gelince buranın yerlerini silmekti. Fakat bunu yarın yapmaya karar verdim. Yarın sabah buranın yerlerini silerim. O kaldı diyorum. Ertesi gün her şey yeni baştan başlıyoruz. <laughs> Saat şu anda 8:30. Kıvanç uyudu. Ben de bir kahve yapacağım. İşte Onur bilgisayarının başında çalışıyor içeride odasında. Ben de bilgisayarımın başına gidip videomu editlemeye başlayacağım ki yarın sizinle buluşabilelim tekrar diye. Alıştım ya bir aydır valla. Bende de hafif bir burukluk var. Bugün koyduğum videomun altında işte aralığın bitmesine en çok Onur Bey seviniyor falan yazmışsınız. Evet. Öyle. Açıkçası ben de bu bir ay azaldıkça, hani kalan süre azaldıkça rahatlayacağımı düşünüyordum ama şimdi son birkaç gün kaldı ya, onun burukluğu var üzerimde açıkçası. Ama olsun, bundan sonra haftada 2 gün video çekeceğiz. Pazar günleri zaten hep vlog koyuyorduk. Artık ya çarşamba ya perşembe, sanırım çarşamba pazar yapacağım bunu. Böyle. Buraya kadar izlediyseniz umarım bu videodan çok zevk almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve videoma yorum yapmayı unutmayın lütfen sevgili arkadaşlarım. Yarın saat 14'te aynı yerde, aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.